Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Demet Özdemir'in Doğduğun Ev Kaderindir dizi setinde Halin Kandemir'in birlikte çektiği fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ve Helin Kandemir Kibrit karakterine hayat vermektedir ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Kibrit karakterine hayat veriyor ve çok güzel görüntüsüyle de herkesi etkiliyor. Ve sizlere dizimizden de yeni görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve Doğduğun Ev Kaderindir dizi setinden kamera arkası kendi Instagram hesabında Doğduğun Ev Kaderindir hesabında yepyeni kareleri paylaştı ve bu bölümde düğün olacak. Düğüne şahitlik edeceğiz ve bakalım hangi sahneler olacak ve bizleri sevindirebilecekler mi? Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Yepyeni videolarım ve yepyeni haberlerle yine sizleri sevindireceğim. Sizler de yepyeni bilgi elde etmek istiyorsanız takipte kalın.